Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle mantarlı tavuk sote yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Başlayalım yemeğimizi yapmaya. Malzemelerimizi sayalım. Şöyle tavuk etimiz var. Biraz iki tane soğanımız ve sarımsağımız, yağımız, mantarımız var yarım kilo kadar. Kırmızı ve yeşil biberimiz, kimyon, karabiber ve kırmızı biberimiz var. Bir kaşık salçamız. Bu da benim yazdan hazırladığım domatesli sosum var. Bunu da ilave edeceğiz. Şimdi hep beraber yemeğimizi yapmaya başlayalım. Soğanlarımızı böldük. Şimdi bir ocağımızın altını yakalım. Yağımızı ilave edelim. Evet. Şimdi soğanlarımızı iri iri doğrayalım. Şimdi soğanlarımızı, evet, yağımızı tenceremize aldık. Sarımsaklarımızı
Sarımsaklarımızı aynı şekilde iri iri doğruyoruz. Sarımsak biliyorsunuz çok faydalı. Ben de yemeklerimde genelde çok fazla kullanırım.
Evet, sarımsaklarımızı da doğradık. Sarımsaklarımızı da tencereye alıyoruz. Evet. Şimdi tenceremizi hafif şöyle bir soğanlarımızı karıştıralım. Gördüğünüz gibi iri iri oldu soğanlar. Bu güzelce kavrulacak. Şimdi onlar kavrulana kadar ben tavuk etlerimi doğramak istiyorum. Şimdi siz isterseniz jülyen doğrayabilirsiniz. İsterseniz küp şeklinde doğrayabilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız siz arzunuza göre böyle yapabilirsiniz. Ben de jülyen doğruyorum şimdi bunları. Soğanlarımız kavruluyor. Bilmiyorum siz yemek yapmayı seviyor musunuz ama ben yemek yapmayı çok seviyorum. Severek yaptığım için de yemeklerim genelde lezzetli oluyor. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi yemeği yaparken sevginizi kattığınızda çok daha lezzetli oluyor yemekler.
Evet. Şimdi tavuklarımızı iri iri jülyen şeklinde. Bunlar tavuk pirzola arkadaşlar. Ya bunu göğüs etiyle de yapabilirsiniz. Tavuk göğüsüyle de yapabilirsiniz. Hindi etiyle de yapabilirsiniz. O da çok güzel, lezzetli oluyor. Ama ben bugün tavuk pirzola kullandım. Evet, tavuklarımızı doğradık şimdi. Soğanımızı bir daha kavurup arkadaşlar. Evet, bu tavuk etlerimizi de ilave edeceğiz şimdi. Daha önce de söylemiştim. Eldiven falan bana göre değil. Ben elimin lezzeti yemeklerime girsin diye özellikle elimle yapıyorum. Evet. Gayet doğal. Yani. Onu da koyduk. Şimdi tavuklarımızı şöyle bir karıştıralım. Bunlar güzelce kavrulacak. Onlar kavrulurken ben mantarlarımı da doğramaya başlayayım. Şimdi ben mantarlarımı da çok fazla inceltmeden bunları da böyle jülyen diyeyim doğruyorum. Çok fazla da inceltmeyelim, mantarın tadı değişmesin. Daha önce de söylemiştim, Muğla'nın Köyceğiz ilçesinde yaşıyorum ben. Daha doğrusu Köyceğiz ilçesinin bir beldesi. Daha önce beldeydi. Şimdi burası mahalle oldu. Çok güzel, küçük, çok şirin bir mahalle burası. Tamamen doğayla iç içe yaşıyorsunuz. Trafik yok. Hava kirliliği yok. Korona da yok diyebilirim. Biz bu pandemi sürecinde hiç zorluk yaşamadık. Sürekli dışarıda, bahçede sebzemizi, meyvemizi diktik. Dağlarda, ormanda gezintilere çıktık, yürüyüşler yaptık. Çok güzel bir yer burası. Ben yaklaşık 15 yıldır kadar buradayım.
Artık buralı oldunuz diyor herkes bize. Gerçekten de öyle. İlk geldiğimizde her gün acaba ne zaman buradan gideriz diye düşünürken bir de baktık ki buralı olduk iyice. Her gün diyorduk. Her tayin döneminde eşimin işi dolayısıyla buradayız biz. Her tayin döneminde diyorduk işte bu tayin döneminde tayinimizi isteyelim gidelim, isteyelim gidelim ama bir türlü çıkamadık Beyobası'ndan. Sonra da iyice yerleştik. Çok güzel arkadaşlıklarım var burada, dostluklarım var. Ailem gibi bildiğim insanlar var. Burası böyle eskiden köyde yaşadığımız ortam gibi bir ortam hala burada devam ediyor. Gerçekten de güzel bir belde. Yani büyük şehirlerde oturan insanlara da gerçekten üzülüyorum kendi <laughs> onların adına. Böyle güzellikleri kaçırıyorlar. Benim burada işim var. Yani bir restoranım var, işte çalıştırıyorum. Şu anda tabii pandemiden dolayı kapalı ama yakında açılacak sanırım. Şimdi orası açıldığında inşallah daha güzel, böyle daha sık sık görüşürüz. Daha güzel yemeklerle, daha farklı yemeklerle de bir arada oluruz inşallah. Bakalım zaman neyi gösterecek. Şöyle yemeğimizi bir karıştıralım. Evet, tavuklarımızı da karıştırdık. Tavuklar güzelce kızaracak. Şimdi tavuklarımız kavrulurken ben mantarları doğradım. Hazırladım onları da. Şimdi şu biberleri de bir kırmızı kapya biber ve yeşil bir biber kullanacağım. Şöyle şunları bir doğrayalım. YouTube'da video çeken bir arkadaşım var. Dedi ki merak etme Songül abla. İnşallah 20-30 tane video çektikten sonra bayağı bir profesyonel olup çok daha güzel işlere imza atarsın dedi. Biraz siz de sabredeceksiniz. Ben de sabredeceğim. Tabii ilk defa böyle bir şey yaptığım için biraz heyecanlıyım. Bir yemek kanalında aslında nereden aklına geldi diye sorarsanız ulusal bir kanalda yemek programına ben yemek yaptım. Yemek videoları çektik orada. Yapımcısı güzel bir kardeşim, hemşerim Ankaralıymış. Abla dedi yaparsan dedi güzel olur dedi. Bu güzel yemeklerden mahrum etme dedi insanları. Ben de onun Bana verdiği böyle bir gazla hadi dedim başlayalım bir yerden. Yani zaten aklımızda vardı böyle bir şey çocuklarla beraber, bizim çocuklarla beraber. Öyle başladık bakalım. İnşallah güzel olur. Yani ben umutluyum açıkçası. <laughs> Artık bilemiyorum. Yani istemek önemli. İstediğiniz zaman her şeyi başarıyorsunuz. Ben 3 tane çocukla, üçü de küçüktü. 3 çocukla çok güzel işler yaptığımı düşünüyorum. Çok güzel şeyler yaptım. Kendimce ev hanımı olarak da çalıştım. Evde de çalıştım. Sonra dışarıda çalıştım ama güzel şeylere imza attığımı düşünüyorum. Güzel şeyler yaptım. Hala da çalışmaya devam ediyorum. Bence bayanlar evde oturmamalı. Bence kendilerine mutlaka uğraşacak bir şeyler bulmalı. Bu arada ben onları şey yaparken biberleri de attım tavuğumuzun içine. Şimdi onlar da güzelce kavrulacaklar. Baharatlarımızı da ekleyelim. Ondan sonra ağzını kapatalım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar kırmızı pul biber koyuyorum. Hatta şöyle yapayım. Biz biraz acı seviyoruz. Şöyle biraz karabiberimden atayım. Biraz da kimyon. Kimyon çok faydalı biliyorsunuz. Evet, kimyonumuzu da attık. Şimdi şöyle salçamızdan da bir kaşık da salçamızı koyduk. Şöyle bir daha karıştırıp tuzumuzu unuttuk. Tuzumuzu da ekleyelim. Şöyle siz yine az ekleyin, sonra damak zevkinize göre ilave edersiniz. Tavuklarımız, biberlerimiz güzelce kavruldu. Şöyle mantarlarımızı ilave edelim. Evet, mantarlarımızı da koyduk. Şimdi şu yazın kendi bahçemden topladığım domatesle, biberle yaptığım soslarım vardı benim. O sosumdan biraz şöyle yemeğimin üzerine döküyorum. Şimdi ben bu sosu merak edenler için de bir tarif edeyim isterseniz. Yeşil taze biberi ben önce güzelce doğruyorum. Yağda kızartıyorum bunları.
Daha sonra ayrı bir yerde de domateslerimi güzelce doğrayıp tencerenin altına biraz yağ koyup domateslerimi güzelce kaynatıyorum, pişiriyorum. Sonrasında biberlerimi ilave ediyorum içine. Bir iki taşım da biberle beraber kaynattıktan sonra biraz sıvı yağ, zeytinyağı döküyorum. Birazcık da tuz ekliyorum. Ondan sonra işte sıcak sıcak kavanozlara koyup bunları kış için hazırlıyorum. Şöyle. Şimdi ben bunun altını kısacağım. Ağzını da kapatacağız. Bu kendi suyuyla pişecek. Kısık ateşte yaklaşık yarım saat kadar falan herhalde sürebilir. Hatta ben bunu bir küçük ocağa alayım. Altını da kıstım. Suyunu verene kadar pişecek. Suyuna bakarsınız. Tabii suyunu bırakacaktır şimdi. Hem sosumuz var hem mantarımız var falan. Eğer birazcık su eklemek gerekirse yarım su bardağı ya da bir su bardağı kadar da su ekleyin. Tekrar tuzuna, baharatına bakarsınız. Ondan sonra su ekledikten sonra da bir 10-15 dakika pişirip suyunun rengi kendini aldığında, güzel yağ yemekle su özleştiğinde, birleştiğinde o zaman kapatacağız yemeğimizi. Piştikten sonra görüşelim. Evet, yemeğimiz pişti. Ya gördüğünüz gibi ben su eklemedim. Bayağı bir suyunu bıraktı çünkü. Çok güzel. Altını kapatalım. Şöyle servisimize koyalım. Sadece kendi suyuyla pişti. Hiç su eklemedim ben. Şöyle alalım. Evet, bugün size mantarlı tavuk sote yaptım. Umarım beğenirsiniz. Çok pratik. Kolaylıkla evde yapabilirsiniz. Misafirlerinize yanında bir pirinç pilavı. Güzel gider. Afiyet olsun diyorum hepinize. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.